Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kısasü'n-Nebiyyin'in ikinci kısmının beşinci bölümünün otuz ikinci dersindeyiz. Tenfizü hukmin, hükmün infazı, uygulanması. Ve kullu mücrimin, her suçlu, mücrim kelimesi suç işleyen demektir. Ecrame ki Kur'an-ı Kerim'de de innellezîne ecramû e, tabiri geçiyor Mutaffifin suresinde. Ecrame demek suç işledi demektir. Ecrame yücrimu icramen fehuve mücrimun ismi faildir. Suç işleyen kişi yetenassalu e, teberri eder. Min cerimetihi, suçundan teberri eder. Yani suçunu inkar eder. E, ve kullu mücrimin, her suçlu, lehu onun için vardır. Siyahun ve avilun, e, bağırıp çağırma var. Bu siyah da olur, siyah da e, olur. İki şekilde de gelir. Fi'l madisi sahadir. Saha. E, fi'l mudari'i yasihu. Mastar da e, sayhan olarak da gelir. Sayhaten olarak da gelir. Ve bu şekilde de gelir. Siyahan, suyahan e, şeklinde de e, gelir. Hatta e, sayahanen şeklinde de geliyor. Böyle e, farklı şekillerde mastarı geliyor bu kelimenin. Ve ahazuhu, onu aldılar. Ve neffezû fîhil hukme, hükmü onun hakkında uyguladılar. Vel yehudu, Yahudiler, vakifûne ala bu'din, uzakta duruyorlardı. Ve dünya leylun ve zalamun, dünya gece ve karanlık idi. Ve hum, onlar yani Yahudiler, yazunnune, zannediyorlardı, kulle zanni, tam bir zan ile, ennel meslube, mutlaka e, çarmıha gerilen kişi, huvel mesihu, Mesih'in kendisidir. E, yalnız şunu ifade edelim ki e, otuz dördüncü derste e, göreceğimiz gibi ayet-i kerimede ifade e, ediliyor. E, Yahudiler emin değiller. O kişinin, o asılan kişinin e, Hazreti İsa aleyhisselam olduğundan emin değiller. Velhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.